Konya Büyükşehir Belediyesi kentsel hareketlilik alanında Avrupa'da önemli projelerde yer alarak farkındalık oluşturmaya devam ediyor. Kanton Saraybosna Trafik Bakanlığı yetkilileri Safeli Projesi kapsamında Konya Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ederek ulaşım projeleri hakkında bilgi aldı.
Başkanlığı'nın Trafik Kontrol Merkezi.
Konya Büyükşehir Belediyesi Trafik Koordinasyon Merkezi'nde yapılan incelemelere Konya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ercan Uslu da katıldı.
Bu alanda karşılıklı tecrübe paylaşımı açısından çok faydalanabileceğimiz, onların da bizden faydalanabileceği bir şehir.
Kanton Saraybosna Trafik Bakanlığı yetkilileri de Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ev sahipliği için teşekkür ederek Büyükşehir'in ulaşım alanında yapılan çalışmaları kendileriyle paylaşmalarının ve birlikte projede yer almalarının büyük mutluluk olduğunu ifade etti. Heyet ayrıca saha gezisine katılarak Konya Büyükşehir Belediyesi'nin örnek ulaşım projelerini inceledi. Konya Büyükşehir Belediyesi kentsel hareketlilik alanında Avrupa'nın en büyük inovasyon topluluğu olan Lider Şehirler üyeliği kapsamında iki bin yirmi üç yılından beri EIT Urban Mobility üyesi. Safeli projesi yalnızca yerel düzeyde değil, aynı zamanda Avrupa genelinde de trafik kazalarını ve ölümlerini azaltma amacı taşıyor.